Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ın kulları! Eğer Allah'a inandığınız gibi bir de güvenirseniz o size yeter. Dolayısıyla Allah'a güvendiğiniz halde başka şeylerin sizi korkutmaması lazım. Dalalet ve hidayet ancak Allah'ın takdiriyledir. Hidayete talip olursanız ve Allah size doğru yolu gösterecek olursa artık sizi kimse saptıramaz. Başınıza gelecek belayı Allah'tan başkası def edemez. Zira merhamet takdir edilmişse kimse buna mani olamaz. Her şey Allah'ın tasarrufu ve kontrolü altındadır. Ahirete olan imanınızın seviyesini öğrenmek istiyorsanız, ahiretten bahsedilince kalbinizin haline bakın. Zira ahiretten söz açılınca iman etmeyenlerin kalbinde bir hoşnutsuzluk peyda olur. Fakat dünyalık şeyler konuşulunca neşelenirler. Yani konuşulmasından haz aldığınız konular aynı zamanda maneviyatınızın haline işaret eder. Ey haddini aşıp günah üstüne günah işlemiş insanlar! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. O çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Af edilmek için yapmanız gereken şey, yakalanmadan önce Allah'a yönelip teslim olmaktır. Kafirler gruplar halinde cehenneme sevk edilecekler. Nihayet oraya vardıklarında cehennemin kapıları açılacak, cehennem bekçileri onlara şöyle seslenecek. Size Allah'ın ayetlerini okuyan, kıyamet günü hakkında uyarılarda bulunan bir elçi gelmemiş miydi? Demek kibre kapılıp inanmak istemediniz, öyle mi? Madem öyle, kibirlilerin yeri cehennemdir, haydi girin. Allah'ın emrine göre yaşamış müminler ise grup grup cennete sevk edilecekler. Cennet kapıları açılacak, kendilerine selam verilecek ve şöyle denilecektir. İman etmekle ve imanlı yaşamakla ne iyi ettiniz? Buyurun cennete girin.
Hakikatin önündeki en büyük engel kibirdir. Firavun'u firavun yapan kibirdir. Peygamberlere isyan etmenin ana sebebi kibirdir. Özetle cennete giden yolu kapatıp cehennem yollarını açan yine kibirdir. Şu halde kibrinizden kurtulamadığınız müddetçe daha çok pişman olacaksınız. Ey insan! Neyine güvenip bu kadar kibre kapılmışsın? Allah seni topraktan ve hakir bir sudan yarattı. Çocukluk, gençlik ve yaşlılık derken ölüp gideceksin. Hatta daha öncesinde de ölebilirsin. Ve yine toprak olup bir müddet bekleyeceksin kabirde. Nihayet yeniden dirilip hesap vermek üzere Rabbinin huzuruna çıkacaksın. O halde bu kibir niye? Göklere bak, yere bak. Olanca ihtişamıyla her şey Allah'ın emrinde. Hem de gönüllü ve isteyerek. Mızmızlanıp yan çizen sadece sensin ey insan. Aslında bakarsan bedenin bile bu halinden razı değildir. Nitekim gözün, kulağın, elin, ayağın, hatta cildin bile gün gelecek aleyhinde şahitlik yapacaktır. Bu nasıl olacak deme. Her şeyi konuşturan Allah elbette onları da konuşturmaya kadirdir. Bütün engellemelere, baskılara ve saptırma çabalarına rağmen adeta kıyama kalkıp bizim Rabbimiz Allah'tır diyenler ve istikametlerini bozmayanlar, işte onlara melekler iner ve onları şöyle müjdeler. Korkmayın, üzülmeyin, cennetler sizindir, sevinin, sizin dostlarınız biziz, dünyada da ahirette de. Cennette canınızın istediği her şey var. Cennet konağı gafur ve rahim olan Rabbinizin size ikramıdır. İnsanları Allah'a davet eden, salih ameller işleyen ve ben Müslümanım diyenin sözünden daha güzel bir söz olabilir mi? İyilik ile kötülük asla aynı olmaz. Siz kötülüğü iyilikle def edin. Kötülüklere iyilikle karşılık verince bir bakarsınız ki aranızdaki düşmanlıklar sımsıcak dostluklara dönüşüvermiştir. Elbette bunu yapmak kolay değildir. Çünkü bu sabır ve kısmet işidir. Şayet bu konuda şeytani duygularınız harekete geçerse hemen şeytandan Allah'a sığının ve iyilik yapmaya devam edin.